Arkadaşlar merhaba. Ankara Haziran ayı boyunca çok fazla yağmur aldı. Ancak bazı günler özellikle çok yoğun, çok kısa sürelerde çok yoğun yağmur aldığı zamanlar oldu. Bizim de bahçemizin toprağı şu anda görüyorsunuz. Sanırım kirli toprak, tam olarak toprak çeşitlerini bilmiyorum ama mesela bizim orada görünmeyen, çok fazla görünmeyen bir toprak çeşidi. Yağmuru çok yediği zaman böyle kum gibi, denizdeki, sahildeki kum gibi ya da denizin suyunun kumu götürmesi gibi gidiyor. Sağ, sağ solu kapalı olmasına rağmen oralardan da çıkıyor. Bahçenin içerisinde de yer değiştiriyor. O yüzden benim yaptığım mesela bizim oralarda karakterler, buralarda da arık diyorlar. O arıklar ve domateslerimizi, domateslerimizin dibini belli bir oranda doldurmamız boşa gitmiş oldu. Aslında bu doldurma işlemini domatesi diktikten on on beş gün sonrasında ve domatesin etrafını üç beş santim kapatacak şekilde yapın diyorlar. Hem kökün daha iyi yayılmasını, hava almasını, rüzgarlara karşı özellikle fide çiçek vermeye başlamadan önce o kırılgan yapısının devrilmemesini, fidenin devrilmemesi gibi birçok işe yaradığını, verim arttırıcı bir şey olduğunu söylüyor bu işin uzmanları. Ben de onlardan izliyorum ve tatbik ediyorum. Tatbik ettiğim şeyleri de sizlerle paylaşıyorum. Şimdi toprağın durumunda da gördüğünüz gibi bu çapalanmış hali ama toprak çatlak çatlak oluyor. Bizim oradaki toprak, diğer videolarımda da var bu. Bunu benim belli aralıklarla çapalamam gerekiyor. Çünkü oradaki nem artık kaybolmuş oluyor. Bunu özellikle işin uzmanları da tavsiye ediyorlar. O yüzden ben dün, dün akşam hatta saat dokuza geliyordu. sekiz buçuk dokuz aralığında kızım bahçede oynarken bahçeyi çapaladım önce. Daha sonrasında da domateslerimizin etrafını doldurdum. Buna dip doldurma veya boğaz doldurma deniyor. Hatta bazıları o zor, soğuk geçen, yağmurlu geçen, sıkıntılı geçen günlerde birkaç tanesi böyle eğilecek gibi olmuştu. Çünkü o dibindeki toprağa yağmur, aşırı yağmur, dolu yağdı. Onları etkilemiş ve sürmüş götürmüştü. Etrafını topladım. Güzel bir şekilde artık biraz daha dayanıklı olurlar. Kökünü biraz daha yaysın diye. Bazıları çiçek açmış, bazılarında meyve verenler var şu anda. Ben çok erken veren meyveleri koparmıştım. Ama yavaş yavaş domates o dolunun da etkilerini atmaya başlamış durumda. Düzene girmeye başladı. Birkaç gün sonra onları artık bir çubukla, işte ev borularım var onlarla vesaireyle tutturacağım, sabitleyeceğim. Yatmasınlar, meyve verdikten sonra daha dirençli olsunlar diye aralıklarla sizlerle video paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı ve de arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.